Ne münasebet ya? Ben tanımadığım bir adamla neden aynı taksiye biniyormuşum?
Taksici tanıyor musunuz?
Yo.
Ya onunla da aynı araca bineceksiniz.
O başka bu başka, tamam mı?
Ne gibi?
İyi ya tamam. Tanımadığım bir adamla aynı taksiye bineceğime yürürüm daha iyi.
Videoyu alabilir miyiz abi?
Tanımadığınız iki adamla taksici.
Videoyu alalım. Sayın Erçel'in çemkirdiği bölümü almışsınız. Buyurun.
Herkese merhaba. Bu üç güzel performans... Ay konuşamıyorum, kusura bakmayın, heyecanlı, mazur görün, çok heyecanlı biriyim. Bu üç güzel performans sonrasında çıkmak zaten benim için çok zor. Ama Aşk Laftan Anlamaz bana çok güzel şeyler kattı. Bu güzelliklerin yanına bu ödülü koymak inanın bana çok özel hissettirdi kendimi. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Hande Erçel.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz ödülünü. Genç ve başarılı oyuncu. Yine elle yazılmış bir notla baş başasın. Ne kadar tatlısın.
Evet, araya şöyle gelmiş bir yeni notla buradayım. Sıralamalar tabii değişebiliyor. Benim en sevdiğim gruplardan biri efendim. Ödülünü vermek üzere eski Hayalim Paylaş üyesi Serdar Aydın'ı sahneye davet ediyorum. Ve ödülü alanı açıklıyorum. Zakkum geliyor.